Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Hadi hadi başla.
Tamam.
No.
Brawl Stars bilenler like atsın.
Evet. Brawl Stars bilenler like atsın. Bekleyin ya. Heh. Hadi bekle beni.
Tamam. Ay. Aa, oradan bir kişi geldi. Gel lan.
Sabrımı taşıyor ya.
Gel lan. Şimdi. Hadi go. Hadi go. Bazı çocuklar hala uyumuyor bak.
Ya hadi ga.
Robot mu onlar?
Yok ya ne alaka. Ta bir kişi öldürdüm.
Aa.
Oo öldürdüm. Oo.
Nasıl? Bak bak bak.
Ay öldüm ya.
Hadi bak. Ha bak çocuklar da oynuyor.
Onlar bilmiyorum. Belki Amerika'da Allah. Ya Allah bilir işte.
Hadi çok gıcık.
Arkadaşlar heh, şimdi geldim.
Ben daha hiç ölmedim. Ya gidin.
Ay bismillah.
Bir kere öldüm sonra. Ama
Ya arkadaşlar ya bu çok zor. Etrafımı sardılar zaten. Yani. Arkadaşlar yani kötü oynuyorsam söyleyin.
ne çabuk öldün.
Zaten çok iyi yani. Of daha çıktı ya. Sabrım. Ne? Hadi gaz senin yanında.
Görmedim onu.
Ay bismillah. Ya yine patladık abi.
Hadi sen kaç.
Hadi ben öldüm.
Kaç.
O bak bu güçlü ha, on beş o on yedi küpü var. Ay tamam bu bizi kolaylaştırdı. Kazandık, birinci olduk arkadaşlar.
Ha. Onun sayende kazandık o balık olan.
Evet. Onun sayesinde.
Çok iyi oynuyor çünkü.
Hadi çıkalım.
Zaten onu tutmak istiyordum.
<laughs>
Hmm.
Ay bismillah. Arkadaşlar düştü. Özür dilerim. Oo, kazandık vallahi. Evet arkadaşlar. Burada sallan sonlandırıyorum.
Neden ses çıkarmadı?
Görüşürüz.
Çıkarmıyorlar bu.
Görüşürüz. Hadi el salla. Hadi. Kardeşim böyle giyindi çünkü hasta oldu diye. Hadi bay bay.
Bye bye.
<laughs> Görüşürüz. Diğer videomuzu izlemeyi unutmayın. Bay bay.